Yasemin Liva.
Yasemin Liva, ne yapıyorsun? Kahvaltı mı? İki yumurtayı birlikte mi yiyorsun? Kızım sen yaramaz mısın? Tek tek ye ya. Midem bulanır. Evet, en sevdiğin şey yumurta mı?
Danone
Danone de var ama yok, ben kahvaltılık olarak diyorum. En sevdiğin şey yumurta mı?
Yumurta.
Yumurta.
Arkadaşlar bakın yeni topladım.
Evet, odasını yeni topladı kızım. Çok güzel düzenledi.
Evet.
Evet.
Dolabını da düzenledim.
Dolabını da düzenledik. Evet.
Ay, düzenledik.
Evet, her yeri düzenledik. <laughs> Bitmiş mi?
Su gelmiyor.
<laughs> Ben sana su getiririm.
Tamam. Salatalık.
Salatalık için kime teşekkür et? Aa, tavuklar, yumurta için kime teşekkür ediyordun?
Tavuklara.
Bir tane daha söyle, hani söylüyordun ya tavuklara çok teşekkür ederim diye.
Tavuklara çok teşekkür ederim. Yumurtalarına bayılıyorum.
<laughs> Salatalık için kime teşekkür edeceksin? Toprağa olabilir.
Aa,
Toprakta büyüyorlar ya. Et bakalım.
toprak teşekkür ederim. En güzel salatalıkları yetiştirdim.
<laughs> Evet, en güzel salatalıkları yetiştirdi. Biber için. Arkadaşlar Yasemin Liva böyle biber yemeye de bayılıyor. Çok faydalı. Siz de yemelisiniz. Çok güzel değil mi anneciğim biberler? Oh mis gibi bahçe biberleri. Oo Yasemin Liva o nasıl yeme? <laughs> Tamam kızım, abartma. <laughs> Ne diyorsun arkadaşlarına? Ağzın mı dolu? Ben söyleyeyim senin yerine. Sen hareketlerini yap. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like bekliyoruz. <laughs> Oldu mu? Senin gibi yapabildim mi? Görüşürüz arkadaşlar. Yasemin Liva'ya abone olmayı unutmayın.